Merhaba, ben Alternatif Yaşam Planlaması'ndan Murat Ünel. iki bin dokuz yılından beri evsel ve bahçesel atıklarımı kompost olarak değerlendiriyor ve bu tecrübelerimi Alternatif Yaşam Planlaması'nda yazıyorum. Bu videoda bir apartman dairesinde bile nasıl kompost yapılabileceğini anlatacağım. Kompost yapabilmek için bir kompost kabına ihtiyacımız var. Üzerine ve tabanına matkapla delikler açılmış bir çöp kovasını kompost kovası olarak kullanabiliriz. Kovaya sekizlik ya da dokuzluk matkap ucu ile delikler açmak yeterli olacaktır. Kompost kovasını balkona koyacağımızı düşünürsek, kovanın altında hava almasını sağlayacak ızgaralı bir yüzey faydalı olacaktır. Hemen belirteyim, bu bir zorunluluk değil. Kovayı doğrudan yere de koyabilirsiniz. İlk kompost denememi bahçedeki kurumuş yapraklar, kesilmiş çim ve bir miktar toprak ile yapmıştım. Kompost içeriğinde kuru ve yaş malzemenin eşit miktarda olması önemli. Resimdeki malzemede kuru yaprak miktarı az olduğu için parçalanmış kartonlar ile kuru madde miktarını dengeledim. Tüm malzemeyi karıştırdım, malzemenin nemlenmesini sağlayacak kadar ıslattım, karışımı kompost kovasına doldurdum. Bu resimdeki denemeyi Haziran ayında yaptım. Yaz aylarında daha kısa sürede kompost işlemi tamamlanıyor. Bu resmi kovayı doldurduktan bir hafta sonra kompostu karıştırmak için kovayı boşalttığım zaman çektim. Karışımdaki malzemenin yavaş yavaş bozulmaya başladığı görülüyor. Ancak henüz tüm malzeme bozulmamış durumda. Bu resim kompost kovasını doldurduktan iki ay sonra çekildi. İki ay boyunca her hafta kovayı boşaltıp malzemeyi havalandırdım. Malzemenin ıslaklığı yetersiz ise ıslatıp kovaya öyle koydum. İki ayın sonunda malzeme kompost haline gelmişti. Kompost kovası sayısını arttırdım ve mutfak atıklarından da kompost yapmaya başladım. Salatalık kabuğu, domates kabuğu gibi atıkları küçük parçalar halinde kompost kovasına koydum. üç kova ile kompost yapıyordum. Birinci kova atıkları eski kompost ile birleştirdiğim ve sürekli yeni yaş malzeme eklediğim başlangıç kovasıydı. Bu kova küçük boy bir çöp kovasıydı. Başlangıç kovası dolunca büyük boy bir başka kovayı alıyordum. İkinci kova başlangıç kovasından gelen malzeme ile iki ya da üç seferde doluyordu. Başlangıç kovasından ikinci kovaya her ilavede tüm malzemeyi karıştırıp ıslaklığını kontrol ediyor, gerekirse ıslatıyordum. İkinci kova dolduğunda tüm malzemeyi üçüncü kovaya alıyor ve üçüncü kova olgunlaşıncaya kadar yeni malzeme ilave etmeden karıştırıyordum. Sıcaklık kompost oluşumunda en kolay takip edilen doğru yol işareti. Bir diğer işaret ise karıştırırken hissettiğimiz yağmur sonrası toprak kokusu. Kompostun ısısı artıyorsa ıslak kuru malzeme dengesi ve malzemenin nemi doğru miktarda demektir.
Kovaların iç ısılarını ölçmek için özel bir termometre aldım ve kovaları boşaltmadan iç ısılarını kontrol ettim. Hemen belirteyim, termometre bir zorunluluk değil. kırk derece, kırk yedi buçuk dereceye kadar çıkan ısılar ölçtüm. Kompost kovalarındaki malzeme toprak gibi görünmeye başladıysa ve artık ısınmıyorsa kompostunuz hazır demektir. Resimde kullandığım üç kovayı görüyorsunuz. Bu kovalarda kuru malzeme dengesi için talaş kullandım. Kompostta talaş kullanmanın kompostun organik malzeme zenginliğini azalttığı söylense de temin edilmesi kolay ve işe yarar olduğu için ben kullanıyorum. Kompost yapımını öğrendikten sonra mutfaktaki kova sayısını üçe çıkardım. Resimde sol tarafta gördüğünüz beyaz kovalardan birinde talaş var. Diğerinin dibinde ise bir miktar talaş var. Kompost olabilecek tüm mutfak atıkları beyaz kovaya gidiyor ve üzerine talaş kovasından bir miktar talaş konuyor. Bu işlem resimde görüldüğü gibi kova doluncaya kadar devam ediyor. Sağ tarafta kompost olmayacak atıklar için kullandığımız çöp kovamızı görebilirsiniz. Mutfakta evye altındaki kompost toplama kabı dolunca daha önce kullandığım kompost kovalarına döküyorum. Mutfaktaki toplama kovası iki üç günde doluyor. Kompost haline gelen atıkları evimin yanındaki sandıklarda biriktiriyorum. Resimde görüldüğü gibi bu sandıkların altı toprağa değmiyordu ve eğimli arazide durdukları için eğimli taraftaki malzeme hep daha ıslak kalıyordu. Geçenlerde sandıkların olduğu yeri düzelteyim istedim. Sandıkların tabanını söktüm. Sandıkların içine girebileceği ve eğimi olmayan yataklar hazırladım. Havanın ısınması ile birlikte sandıkların altındaki topraktan solucanların kompostun içine girmelerini umuyorum. Çoğu zaman olduğu gibi ev halkı da bana çalışmamda yardım etti. Tüm bu süreç zahmetli görünebilir ama sisteme alıştığınızda çöp dökmek kadar kolay. Alternatif yaşam planlamasında kompostu balkonunuzda bile yapabilirsiniz diye yazmıştım. Okurlarımdan Engin Bey yazıma yaptığı yorumda uzun süredir benzer şekilde balkonda kompost yaptığını ve yaptığı kompostta sebze yetiştirdiğini belirtmişti. Kentsel dönüşüm dediğimizde aklımıza eski evleri yıkmak ve yerine TOKİ evleri yapmak geliyor. Halbuki dünyada kentsel dönüşüm, kentleri kendine yeterli hale getirme uygulamaları olarak yapılıyor. Evsel atıkları kompost haline getirmek ve kentte gıda üretmek, kentleri kendine yeterli hale getirmenin önemli unsuru. Evsel ve mutfak atıklarımızı nasıl değerlendireceğimiz bize bağlı. Seçim sizin.